Orada da okunuyor.
Mustafa Aga Giraylar hakkında, Han sülalesi hakkında ne düşünüyor diyorlar. Sever mi sevmez mi diyorlar. Kırım için iyi miydi kötü müydü diyorlar.
Bizim devletimiz, bizim hanlarımız, neden sevmeyeceğim?
Evet, verdi efendim.
Bizde e, bin dokuz yüz doksanıncı yıllarda Sovyetler dağıldıktan sonra e, bana bir telefon açtı bir Rus hanımı. Dedi, e, biz dedi bu asılzadeler, dvoryanların kulübü kuruyoruz.
Hmm.
Şimdi Rus e, prenslerin, sülalelerin, onların kulübünü kuruyoruz. Bildiğimize göre Kırım Tatarlarında da var böyle sülaleler.
Asiller.
Prens, e, Çar hükümetinde e, prens olan, onların isimlerini bulmak, onların torunlarını bulmak yardımcı olabilirsiniz mi diye sordu da benden.
Hmm.
Ben dedim bu insanlar o e, Çar zamanında dedeleri prens olduklarını aslında gizlerler. Çünkü onlar hainler dedim. Çünkü hainlik yaptılar da e, Çarlık'a hizmet ettikleri için onlara böyle unvan verdiler. Ondan sonra vazgeçtiler, e, sülaleleri aramaya vazgeçtiler.
Bu İsmail Gaspıralı ile ilgili biliyorsunuz iki bin on dört senesi yüzüncü ölüm yıl dönümü UNESCO'da Gaspıralı'yı anma yılı ilan etti İsmail Gaspıralı'yı. İnşallah gelecek sene Gaspıralı'yı Türkiye'de ve dünyada daha iyi tanıtmak için etkinlikler de yapılacak. Aslında Gaspıralı'yla ilgili ben bir belgesel de yapmıştım. Ama son yıllara kadar maalesef Gaspıralı ile ilgili olarak çok çalışma yoktu. İşte Cafer Seyit Ahmet Kırımer'in bir yıllar önce yaptığı bir Gaspıralı'sı vardı. Daha sonra Nadir Devlet'in ve şeylerin son yıllarda çıkarmıştı ama daha sonra sağ olsun işte Ege Üniversitesi'nden Yavuz Akpınar onun eserlerinden üç cilt Gaspıralı hmm. eserleri çıkardı. Biz Ankara'da Gaspıralı'nın yüz altmışıncı yıl dolayısıyla bir Kırım Dernekleri olarak uluslararası konferans yapıldı. Onu arkadaşlarımız Hakan Kırım ve arkadaşlar Gaspıralı için diye bütün Gaspıralı'ları çıkarılan önemli makaleleri topladılar. Yani bir de insan şunu da düşünüyor. Mesela geziyorsunuz o coğrafyalar, bugün siz de gittiniz. Ya bin sekiz yüzlerde, bin dokuz yüz, pardon, bin dokuz yüzlerde, bin sekiz yüzlerde telefonun, arabanın, yolların, ulaşımın olmadığı, bu kadar zor olduğu bir yerde bu insan buralar her yere gitmiş, Kahire'ye gitmiş, Hindistan'a gitmiş, Türkistan'a, birçok yerlere gitmiş, gelmiş, gitmiş, gelmiş, gazete çıkarmış, okullara gitmiş.
Evet. Ben Tercüman Gazetesi'nin koleksiyonu Gaspıralı'nın Kahire'de Hıdiviye Kütüphanesi'nde görmüştüm. Darül Kütüp'te.
Hmm.
Değil mi?
Şaşırmıştım orada.
Ya biz şimdiki Sovyet zamanında, Sovyet şeylerinde minibüsle, arabayla gidiyoruz.
Bakın.
O, onun kat ettiği kilometrenin işte bilmem kaçta biri bile belimiz her yerimiz ağrıyor, yoruluyoruz. O insan o zaman at arabalarında, otellerde ve şeylerde, ondan insanları inanılmaz insanlar. Yani çok büyük saygı duyulacak insanlar.
Ya.
Evet. Hakikaten Gaspıralı ve o dönemdeki e, idealist insanların hepsinin ayrı ayrı sinema filmlerinin, dev sinema filmlerinin yapılması lazım.
Ya.
Siz, siz hanlar diyorsunuz da, evet hanlar çeşit hanlar oldu.
Şimdi
Bazılarını seviyoruz, bazılarını sevmiyoruz. Mesela sonki han Şahin Giray, tabii onu seven çok e, Kırım Tatarı bulamazsınız. Çünkü aslında onun yaptığı davranışları hainlikti. Bağımsızlık, e, bağımsız olayım diye Ruslarla anlaşma yapıyor. Onların askerlerini Kırım Hanlığı'nın toprağına girmesine müsaade veriyor. Aldın bağımsızlık. Tamamıyla onun davranışlarından dolayı Kırım Hanlığı yıkılıyor.
Evet. Evet.